İstanbul'un tarihi kulelerinden bir tanesi de hemen arkada gördüğünüz Galata Kulesi. Galata Towers. Yani Hazarfen'den Çelebi'nin buradan kanat takarak Haliç Köprüsü üzerinden, şimdiki Haliç Köprüsü üzerinden Eminönü Meydanı'na uçtuğu yer ve Galata Beyoğlu semtinde bir yer. Tarihi ve turistik bir yer. Etraf çok kalabalık. Kalabalıktan ziyade yoğun bir kalabalık. Tabii bu Galata Kulesi'ne çıkmak isteyenler sıraya giriyorlar. Çünkü çok kişi çıkmak istediği için biletli ama güzel bir, muhteşem, güzel bir İstanbul ayaklarınızın altında oluyor. Çıkmanızı tavsiye ederim. Ben çıktım, gayet güzel. Mükemmel yani. Boğazı, Haliç'i, İstanbul'un birçok noktasını deyim yerindeyse gözetleme kulesi gibi veya yangın kulesi gibi görebiliyorsunuz. Galata Kulesi, Tomtom Mahallesi, Beyoğlu. Galata Kulesi'nin bilet fiyatları, müze kart geçerli.
Hepsi baksana zengin, baksana ama.
Saat 6 itibariyle burada girişler son buluyor.
Yarın öbür gün tamam.
Ve işte size Galata Kulesi. 1453 yılında, 29 Mayıs 1453 yılında Cenevizliler tarafından Fatih Sultan Mehmet'e takdim edilmiş anahtarı.
Fark etmez, ben de vermem abla. Gezdirin, gezdirin, eve götürün. Yarın götürün.
On my desk, Tower.
Combined ticket.
Ale jakiś Majdan Tower.
Galata Tower.
Słuchajcie, czy tamten
Taksim Meydanı. Taksim Square, İstanbul.